Merhabalar, ismim Veysel Murat Yiğittop. Ankara'da ikamet etmekteyim. Yaklaşık on yedi yıldır mali müşavirim. Kendime ait bir bürom var. Gazi Üniversitesi Hastane İşletmeciliği Bölümü yüksek lisans mezunuyum. Birçok kurum ve kuruluşlarda olmak üzere Gazi Üniversitesi bunların başında eğitimler verdim, vermeye de devam ediyorum. Kyani projesiyle de yaklaşık elli beş elli altı ay önce eniştem vasıtasıyla tanıştım. Bana bu iş fikriyle geldiğinde ben X Y Z firmalarına benzetmiştim Kyani'yi. Ve enişte pazarlamacılık mı yapacağız demiştim bu yaşımızdan sonra, bunca yıllık mali müşavirlik geçmişimizden sonra diye çıkıştığımda. İncele, kendin karar ver. Öyle olup olmadığına kendin karar ver. Ne kaybedersin deyince bu iş fikrini inceleme kararı aldım. İşin fayda odaklı olduğunu, insanların sağlık ve varlığına ve zaman noktasında da katkı sağladığını görünce ve birebir de yaşayınca Kyani projesine evet dedim. İyi ki de evet demişim. Benden başlayan bu süreçte birçok ülkede ticaretim dönmeye başladı. Mali müşavirliğin yanında bir B planı olarak düşünmüştüm işi. Fakat A planı olarak evrilmeye başladı. Kyani projesini gerçekten incelediğinizde siz de farklı yönlerini keşfedip bu projeye evet diyebilirsiniz. Kyani yolculuğunda birçok başarı hikayeleriyle karşılaştık. Birçok faydayla karşılaştık. Bunların başında ablam gelmekte zaten. Kyani'nin ürünlerine olan inancımızı ablamın üzerinde görmüştük ilk. Kyani iş fikrini gerçekten inceleyip Kyani ürünlerini gerçekten kullandığınızda ve faydalarını gördüğünüzde duramıyorsunuz. Sevdiklerinize, çevrenizdeki insanlara da bu faydayı tavsiye ediyorsunuz. Ve bu tavsiye ettiğiniz, çevrenizdeki insanlara faydayı söylediğiniz takdirde de bu faydayı yaymış oluyorsunuz ve Kyani bunun için sizi ödüllendiriyor. Gelin bu yolculuğu hep beraber sürdürelim. Lütfen ama lütfen önyargısız bir şekilde inceleyip Kyani'yi gündemimize alın diyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.